Vücut sağlığı için birebir etki gösteren bir bitkiden bahsedeceğiz. Türkiye'de kendiliğinden yetişiyor. Peki bu bitki vücut organlarını nasıl yeniliyor? Etkisi nedir? Nasıl kullanmak gerekir? Kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Vücut için tam bir şifa deposu olan Anadolu saparnası, merucen, zimülaçı gıcırdak dikeni, kuşeyin, öz dikeni, diken ucu, kırçan gibi isimleriyle de bilinen melocan bitkisinden bahsedeceğiz. Melocan bitkisi nedir, nerede yetişir ve nerede satılır? Genel olarak Karadeniz bölgesinde yetişen melakon otu nerede bulunur diye baktığımızda Samsun, Kastamonu, Zonguldak, Trabzon, Rize, Giresun gibi illerimizde görülmektedir. Yetiştiği bölgeye göre farklı isimlerle anılmaktadır. Genel olarak bahar aylarında toplanır ve tüketilir. Melocan otu satın almak için yöredeki pazarlara bakılabilir ya da internet üzerinden sipariş verebilirsiniz. Evet, Türk mutfağında genellikle salatalarda ve böreklerde kullanılan bu otun insan sağlığında birçok derde dermanı olduğunu unutmayın. Diken otu hafif acı bir tadı olan iri ve dikensi yapraklara sahip bir bitkidir. Bu bitkinin genellikle çiçekleri ve yaprakları kullanılmaktadır. Ancak diken otunun melocan otu olarak adlandırılması konusunda bölgesel farklılıklar veya halk arasında kullanılan isimlerde belirsizlikler olabilir. Balkanlar ve ülkemizde Düzce ve yöresinde ormanlık alan dere ve çalılıklarda yetişmektedir. Anadolu saparnası, merucen, zimulaçı gıcırdak dikeni, kuşeyin, öz dikeni, diken ucu, kırçan, melocan isimleriyle anılmaktadır. Romatizma ve iltihap söktürücü özelliği bulunmaktadır. Kanseri önlemede özellikle ilk çıkan mahsuller kullanılmaktadır. Melocan otu genel olarak filizleri, kökleri ve çiçekleri kullanılarak bilinen bir bitki türüdür. Kan temizleyici özelliği sayesinde vücuttaki toksinlerin atılmasına ve hücre hasarlarının onarılmasına yardımcı olur. Ayrıca iç organların düzenli çalışmasını düzenleyerek sağlıklı bir fonksiyon sağlar. Deri hastalıklarında yaygın olarak kullanılan bu bitki, kan temizleyici özelliğiyle tanınan yenileyici etkiler sunar ve cilt sorunlarını iyileştirir. Aynı zamanda psikolojik sorunları azaltmak amacıyla kullanılmaktadır. Ancak diken otu olarak bilinen melocan otu aşırı tüketildiğinde ishale yol açabilir. Tükürük artışına yol açar. Geçmişte melocan otunun frengi hastalığının tedavisinde kullanıldığı bilinmektedir. Frengi, Treponema pallidum adlı mikrop tarafından kaynaklanan ciddi bir sistemik hastalıklar ve melocan otunun bu hastalığı tedavi etmede etkili olduğuna inanılmaktadır. Ancak bitkisel tedavileri kullanmadan önce dikkatli olunmalı ve uzman bir sağlık profesyonelleriyle danışılmalı. Çünkü bitkilerin etkileri bireyden bireye değişebilir ve yan etkilere yol açabilir. Bu yüzden mutlaka uzman hekimden fikir alın.
Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.